Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Duy Beni dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüler getirdim. Dizinin çekimlerinden sizler için muhteşem kareleri paylaşmaya devam ediyorum. Karavandan muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Dizinin setinden en muhteşem kareleri sizlerle paylaşmak için yepyeni görüntüleri bir araya toplayarak sizlere sunuyorum. Dizi ikinci bölümünden sonra daha da çok sevilen ve üçüncü bölümü merakla beklenen diziden sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyorum. Ve sizler için yepyeni kareleri bir araya topluyorum. Eğer sizler de diziden yepyeni görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.